Orijinal Halli Galli oyunumuzla karşınızdayız. Harika bir meyve şöleni yaşatacağız size. İçinden kılavuzumuz çıkıyor, bir adet zilimiz ve 56 tane bu şekilde kartlarımız çıkıyor. Bunlar bizim meyve kartlarımız. Oyunumuz 6 yaş ve üstünde olan 2 ila 6 kişi arasında oynanır. En başta kartlarımızı eşit şekilde dağıtıyoruz. Ama ilk önce zilimizi ortaya koyalım. Kartları sırayla açıyoruz. Ortada toplamda 5 tane aynı meyveyi gördüğümüzde zile ilk basan olmamız gerekiyor. Birimiz zile yanlış bastığında ise ceza kartı olarak herkese kart veriyor. Başlayalım Ali Bey oyunumuza.
Hadi başlayalım.
İlk açan siz olun.
Ah.
4, 1 daha 5 yaptığı için ve aynı meyve olduğu için kartları ben alıyorum. Amacımız en çok karta sahip olmak. Evet, ben başlıyorum. Erikler toplamda 5 oldu. Ali Bey çok kötüsünüz bu oyunda. Evet. Bir kartta da toplamda 5 tane olabiliyor gördüğünüz gibi.
5 tane muz.
Devam Ali Bey. Toplamda 5. Aa, hayır, 6 oldu.
Evet. Ne yapacağız şimdi?
Ceza kartı olarak bana bir kart vereceksiniz Ali Bey. Ben yazmıyorum.
Buyurun ceza kartı.
Bir tane kart aldık.
Oyun devam ediyor.
Oyun devam ediyor. Galiba bu oyunu ben kazanacağım. Alayım. Ve toplamda ortada 5 kart olduğu için hepsini ben alıyorum ve Ali Bey'in kartı kalmadığı için oyunu ben kazanıyorum. Bu oyun dikkat, hız, konsantrasyon ve görsel algı becerilerimizi geliştiriyor. Oyunumuzu anne.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz ve oyunumuzu alırken lütfen orijinal olduğuna dikkat edin. Ve size mutlu günler diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.